Kahramanmaraş'ın geleneksel el sanatlarından kuyumculuğun tarihi Osmanlı, Selçuklu ve Roma dönemlerine kadar uzanmaktadır. Duruşu, ince işçiliği ve ayrıntılarıyla göz dolduran Maraş burması, Kahramanmaraş'ın coğrafi işaretlerinden biridir. Günümüzde her ne kadar atölyeleri büyük iş hanlarına taşınmış olsa da, Kahramanmaraş'ta kuyumculuğun merkezi halen Kuyumcular Çarşısı'dır. Kapalı çarşıya uğrayıp da Kuyumcular Çarşısı'nda sergilenen ve her biri diğerinden farklı hasır örgü, arı peteği, kafesli kordon, alyans, kolye, bilezik ve kemerlerin cezbedici güzelliğine kendini kaptırmamak elde değildir. Şehir ekonomisinin merkez sektörlerinden biri olan kuyumculuk, güvenli yatırım için de ilk akla gelen adreslerdendir. Kahramanmaraşlı ustaların hünerli ellerinde birer sanat eserine dönüşen altın işlemeciliği, yurt içi ve yurt dışından da takip edilmekte ve talep görmektedir.